Arkadaşlar bu dersimizde canlı yapısındaki en önemli organik moleküller olan proteinleri konuşacağız. Proteinler karbon, hidrojen, oksijen ve azot. Bakın dikkat edin, azot farklı bir vurguyla vurgulanmış. Şu ana kadar öğrendiğiniz karbonhidratlar, yağlar, vitaminler karbon, hidrojen ve oksijen içerirken nadiren diğer atomlara sahipti. Oysa proteinler azotlu organik madde olmalarıyla diğerlerinden ayrılır. Parantez içerisinde kükürtü yazmış olmam bu kükürdün her amino asitte olmadığından dolayıdır. Arkadaşlar proteinler amino asitlerden meydana gelmiş polimerlerdir. Bakın amino asit bir artı bir amino asit daha, artı bir amino asit daha, artı bir amino asit daha. Bu kadar çok amino asidi birleştirirseniz işte proteininiz olur. Ve tabii ki bu bir dehidrasyondur. N eksi bir su oluşur gördüğünüz gibi. Proteinler kocaman moleküllerdir. Onlar hücre zarlarından geçemeyeceklerine göre hidroliz edilmeleri gerekecek arkadaşlar. Bakın şu bir amino asit olsun, şu başka bir amino asit olsun. İki amino asidi birbirine birleştiren bağın adı peptit bağıdır. Yani şu iki amino asidi burada birleştirmiş olduk arkadaşlar. Ama iki amino asitten protein oluşmaz. Şurada kitabınızdan alıntı formülleri görüyorsunuz. Asla ezberlemeyeceksiniz. Bakın amino asit bir şu, amino asit iki bu. İki amino asitin birleşmiş halidir. Ve bu birleşiğin adına dipeptit deniliyor. Neden dipeptit? Di iki. Peptit şu aradaki bağ iki amino asidin peptit bağıyla bağlanmış hali. Hadi gelin buraya bir amino asit daha ekleyelim. Bakın kaç amino asit ekledik? üç. Öyleyse tripeptit. Tripeptidin yapısında kaç tane peptit bağı var? iki tane. Böylece arkadaşlar karbonhidratların yapısında glikozit bağı, yağların yapısında ester bağı, proteinlerin yapısında ise amino asitleri birbirine bağlayan peptit bağları çıktı karşıma. Eğer çok sayıda amino asidi birbirine bağlarsanız oluşan bu kocaman molekülün adı polipeptittir. İyi de öğretmenim siz ona biraz evvel protein dediniz. Evet çocuklar, birebir karşısı olmasa bile proteinler polipeptitlerdir aynı zamanda. Oluşumları sırasında N eksi bir su, oluşumları sırasında N eksi bir peptit bağı var.
Çocuklar, madem ki proteinlerin yapı taşı amino asitler, hadi gelin amino asidi tanıyalım. Bir amino asitte merkezde bir karbon atomu var. Bakın burada. Karbon atomu dört bağ yapar, unutmayın. dört tane grup göreceğim demektir amino asitin yapısında. İşte birinci grup karboksil grubu, onu asit yapıyor. Yağ asitlerinde de görmüştünüz arkadaşlar. İkinci grup işte azot içeren grup, yani amino grubu. Onu baz yapıyor. Bir dakika ya. Bir madde hem asit hem baz olur mu? Olur. Çocuklar, amino asitler amfoter maddelerdir. Ne demektir amfoter madde? Hem asit hem baz kimliği olan. Mesela asitlerle karşılaştığında baz gibi davranır, bazlarla karşılaştığında asit gibi davranan maddelerdir amfoterik maddeler ve böylece pH dengesiyle de etkisinin olduğunu görmüş olduk. Şurada sadece çocuklar bağ sayısını dörde tamamlayan bir hidrojen atomu var. İşte bu gördüğünüz daire içerisine alınan kısım her amino asitte ortaktır. E bütün amino asitler bunlardan oluşmuşsa amino asitleri birbirinden ayıran ne? Bakın burası çocuklar. R, yağ asitlerinde de görmüştünüz. Radikal yani değişken gruptur. İşte buraya ne yazarsanız amino asitin kimliği, adı değişir. Bakalım ne yazıyoruz? Bak hidrojen yazdım çocuklar. R'yi sildim, hidrojen yazdım. Artık bu amino asitin bir adı var. Glisin amino asididir. Şimdi bakın H'yi siliyorum. Yerine bir metil grubu getirdim. Artık bu amino asitin adı alanin amino asittir. Bunları ezberlemek yok. Neyi anlatmaya çalışıyorum size? Radikal grup değiştikçe amino asitinizin adı değişiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bu radikal grup yerine, R yerine kaç farklı molekül yazabiliyorum? yirmi. Bunun anlamı şu, yirmi çeşit amino asit var. Son zamanlarda arkadaşlar daha fazlasından bahsedilse de yerleşmiş bir kanaat canlıların yapısında proteinler üretilebilsin diye yirmi değişik, yirmi çeşit amino asit var. Bak yanlış anlamayın ha. Proteinler yirmi amino asitten oluşmuş demiyorum. Proteinler yüzlerce, bin, bin beş yüz amino asit bulundurabilirler. Ama o amino asitler yirmi değişik amino asittir. Arkadaşlar bu durumda bir protein üretebilmeniz için bu amino asit çeşitlerine sahip olmanız gerekiyor. Olursanız ancak protein üretirsiniz. Peki nasıl? Bazı canlılar amino asitleri kendileri güle oynaya üretebiliyor. Fotosentez ve kemosentez yapan canlılar. Çocuklar bunlar üreticilerdir. Üretici canlılar her çeşit amino asidi kendileri üretebilir ve dolayısıyla onlar için hayat kolay. Ancak heterotrof canlılar yani bizler, çocuklar amino asit sentezleyemeyiz. Biz amino asit ihtiyacımızı başka canlılardan, doğrudan üreticiler ya da diğer tüketicilerden almak zorundayız. Ancak Bizim çok yetenekli bir organımız var. Karaciğerimiz. Ne yapıyor biliyor musunuz karaciğerimiz? Başka organik öncülleri kullanarak, altını çiziyorum bakın, başka organik maddeleri kullanarak yirmi çeşit amino asidin on ikisini üretebiliyor, elde edebiliyor. Öyle fotosentez gibi inorganik maddelerden değil, diğer organik öncüllerden yararlanarak arkadaşlar. İşte ne kaldı geriye? sekiz. O sekiz çeşit amino asidi çaresiz dışarıdan almak zorundasınız. Biz geçmiş derslerimizde bir canlının ihtiyaç duyduğu ama kendi sentezleyemediği, üretemediği, mecburen dışarıdan almak zorunda olduğu maddelere temel yani esansiyel madde demiştik. Esansiyel madde arkadaşlar yağ asidi içinde geçerli olur. Orada bazı yağ asitlerinden bahsetmedim. Amino asitler içinde geçerli olur. Hani bazen diyoruz ya, iyi protein kaynağı, iyi amino asit kaynağı aslında esansiyel amino asitleri fazlaca bulundurandır. Bugün baklagillerin iyi protein kaynağı olması, hayvansal etin, kırmızı etin iyi protein kaynağı olması esansiyel amino asitleri fazlaca bulundurmasındandır. Arkadaşlar, şimdi proteinler ne işe yarardan bahsedelim. Çok sık kullandık aslında. Bir, proteinler yapıya katılırlar. Yapıya katılma konusunda da hem de birinci sıradadır. Örneğin şu anda saçınızdaki keratin proteini, deriniz, tırnağınız varsa boynuzunuzdaki keratin protein çocuklar bir yapısal proteindir. Kolajen liftir bunlar, elastin liftir bağ dokusu içerisinde. Bunlar proteindir. Bunlar yapısal proteinlerdir. Hormon proteinler, en azından kan şekerinizi düzenleyen insülin, glikagon gibi hormonlar, hipofizden salgılanan hormonların tamamı arkadaşlar proteindir. Vücudunuzdaki her hormon protein değil ama oranını tam söyleyemem size, yüzde sekseni doksanı proteindir arkadaşlar ve hormonlar düzenleyici moleküllerdir. Enzim proteinler, yakında enzim konusunu işleyeceğiz. Proteinlerin belki de hayat için bu kadar önemli olmasının sebebi enzimlerin yapısını oluşturmasıdır. Orada gördüğünüzde bunun önemini göreceksiniz. Bu yönüyle de düzenleyici moleküllerdir. Antikor, interferon bugünlerde çok bahsediliyor arkadaşlar. Tamamen protein yapılıdır. Bunlar savunucu proteinlerdir. Şu anda hareketinizi sağlayan kaslarınızdaki aktin ve miyozinler hareketle ilgili proteinlerdir. Hücre zarlarınızda anten görevi gören, hormonların ve diğer ajanların o hücreyi tanıyıp tanımamasını sağlayan reseptör proteinler. Bunlar da tanıyıcı proteinlerdir arkadaşlar. Bakın ne kadar çok önemli. Ve bu kadar önemli görevi olan proteinleri hiç sobaya atıp yakar mısınız? Hayır. İşte arkadaşlar proteinler ancak mecbur kalırsanız enerji kaynaklarıdır. Önce karbonhidratlar, sonra yağlar, Aç kalırsanız uzun süren açlıkta önce kalitesiz proteinlerden başlamak üzere, mesela üremeyle ilgili üremeyi sonraya bırakabilirsiniz. Daha sonra hayati proteinleriniz olmak üzere enerji kaynaklarıdır. Mecbur kalındıkça. Önemli bir soru arkadaşlar. Sizin vücudunuzdaki herhangi bir protein, şurada bakın enerjiyi saymıyorum, altı farklı görevin hepsini yapabilir mi? Yani bir protein birden fazla çeşit görevde görevlendirilebilir mi? Kesinlikle hayır. Neden? Çünkü arkadaşlar her protein özel bir görev için tasarlanmış, özel bir yapıya sahiptir. Bundan dolayı bir protein hangi rol için üretilmişse o rolü oynar, o görevi yapar. Aa, ben buradan şunu anlıyorum. Proteinler birbirinden yapısal olarak farklı. İşte bizim bugünkü önemli konularımızdan birisi. Proteinleri birbirinden farklı yapan ne? Şu anda bakın bir K proteini ekranda, onu bir L proteiniyle karşılaştırıyorum. Soruyorum size çocuklar, K proteini ile L proteini aynı protein ve aynı görevi yapar mı? Cevabınızı duyar gibiyim. Hayır dediğinizi duyar gibiyim. Niye? Çünkü K ve L proteininin büyüklükleri farklı. Toplam amino asit sayıları farklı. K proteini bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi amino asitten oluşmuş temsilidir tabii bu. L proteini beş amino asitten oluşmuş. Öğretmenim yedi amino asitlik bir proteinle beş amino asitlik bir protein hiç aynı olur mu? Öyleyse cebime koydum çocuklar. İki proteini birbirinden ayıran birinci fark toplam amino asit sayısı, buna bağlı olarak tabii ki peptit bağ sayısı. Şimdi geldik ikinci karşılaştırmaya. Bakın bir A proteini var elimde. Bunlar çocuklar kodlanmış amino asitler. Şimdi bir de B proteini var. Dikkat edin, A proteininin amino asit sayısıyla B proteininin amino asit sayısı eşit. Saydık mı? Saydık. İsterseniz sayın. Acaba amino asit sayısı eşit olan proteinler aynı mıdır, farklı mıdır? Bakın bu sefer amino asitlere bakıyorum. İşte M amino asidi, K amino asidi, G amino asidi. Aşağıda M, R, L diye devam ediyor. O da ne? Bakın şu R amino asidi B proteininde var, A proteininde yok. Aa, o zaman bu iki protein birbirinden farklıdır. Neden? Yapımında kullanılan amino asit çeşitleri farklı arkadaşlar. Peki, şimdi geldik üçüncü farka. Şimdi dikkatli bakar mısınız? Bir şey değişti, belki fark etmediniz, değişti. Çocuklar, P proteini ve R proteinimiz var. İkisinin de amino asit sayısı eşit. İkisinde de aynı amino asitler kullanılmış. Bakın M amino asidi K. Burada iki tane var. K. Burada da iki tane var. G. Burada bir tane var. Burada da bir tane var. P. Burada bir tane var. Burada da bir tane var. Kesinlikle aynı. Ama bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? P proteinindeki amino asitlerin sıralanışıyla R proteinindeki amino asitlerin sıralanışı aynı değil. İşte iki proteinin belki tesadüfen amino asit sayıları eşit olabilir. Belki tesadüfen aynı tür amino asitlerden kullanılabilir. Ama iki proteini birbirinden ayıran en önemli fark amino asitlerin, yani radikal gruplardan kaynaklanan sıralanıştır. Nasıl ki sayılardaki rakamların yerini değiştirdiğinizde değerler değişiyor, proteinlerde de amino asitlerin yerini değiştirdiğiniz an o proteinin adı da değişiyor, şekli de değişiyor, yapısı da değişiyor, görevi de değişiyor. Çocuklar, bu çok önemlidir. Canlıların akrabalık derecelerinin araştırılmasında proteinlerden fazlaca yararlanılır. İki canlı türü birbirine ne kadar yakın akraba, uzak mı, yakın mı? İşte onunla ilgili bir uygulamamız var. A canlı türünden alınan bir protein görüyorsunuz. Üstte maviyle anlatılmış. B canlı türünden alınmış sarıyla anlatılmış. C canlı türü kırmızıyla anlatılmış arkadaşlar. Sorumuz şu: A, B ve C türlerinin akrabalık ilişkilerini araştırıyoruz. İsterseniz bulalım. Mesela A ve B'yi incelediğinizde arkadaşlar iki yerde benzerlik var. Yani isterseniz bu benzerlikleri şöyle bir kalemle alalım. Mesela şu benzemiyor, şu benzemiyor, şu yok. Ha şurada bakın bir benzerlik var. Bir, bir de şurada var. Bu sekiz amino asitin ikisi benziyor demektir. Mesela A ile C'yi karşılaştırdığınızda A ve C, K, M benzemedi, G, R benzemedi, P, L benzemedi, K, K, Ak benzedi. Diğerleri benzemedi. bir bölü sekiz. B ve C'yi karşılaştırıyorum arkadaşlar. M aynı yerde, R aynı yerde, L aynı yerde, K aynı yerde. Bu değil. N aynı, A aynı. bir, iki, üç, dört, beş, altı bölü sekiz. Bunun anlamı şu. B ve C proteinlerinin amino asit sıralanışı birbirine çok benziyor. B ve C canlıları birbirine daha benzer ve daha yakın akraba canlılardır. Bu proteinlerle ilgili çok önemlidir arkadaşlar. Peki neden akrabalık derecelerinin araştırılmasında proteinlerden yararlanılıyor da mesela karbonhidratlardan yararlanılmıyor, yağlardan, vitaminlerden yararlanılmıyor? Cevabı belli.
Karbonhidratların, yağların, vitaminlerin yapı formülleri canlıdan canlıya pek değişmiyor ama proteinlerin değişiyor. Biraz evvel gördünüz. Ama çok önemli bir nedeni daha var çocuklar, işte bu. Gençler, esas akrabalığın, benzerliğin kriteri D N A yani gen benzerliğidir. Proteinlerse çocuklar D N A bilgisinden yararlanılarak üretilirler. D N A üzerinde şifrelediği bilgileri yardımcısı olan R N A'ya verir. O da gider bir hücrenin her şeyini yapacak olan proteinlerin üretimini sağlar. Böylece proteinleri benzeyen canlıların D N A'ları da benzeyecektir. Bu akrabalığın da göstergesi olacaktır. Arkadaşlar, aynı zamanda proteinler D N A'nın ifade edilme şekilleridir. Aynı zamanda proteinler D N A'nın hücreyi yönetme şeklidir. Siz D N A'nın hücreyi nasıl yönettiğini zannediyorsunuz? Bir hücrede her şeyi proteinler yapar ama proteinlerin üretimini D N A yönettiği için böylece D N A hücreyi proteinleri yönetmekle yönetmiş olur. Göz renginiz ne? Kahverengi. Niye? Geniniz öyle değil mi? Çocuklar, kahverengi gen olmaz. O proteinlerden kaynaklanıyor ama o proteinlerin üretiminden sorumlu bir gen, bir D N A'nız var. Buradan şunu da anlıyorum. Proteinler genlerin dışa yansıma şekilleridir. Proteinler D N A'nın ifade edilme şekilleridir. Bu bilgiler çok önemlidir. Çocuklar, bir protein ilk üretildiği an düz bir aminoasit zinciridir. Buna biz birinci yapı diyoruz. Annenizin örgü ipi gibi, ip olduğu sürece bunu kazak diye giyemezsiniz. Primer yapıda proteinler görev yapmazlar. Proteinlerin görev yapması için ilmek ilmek şekil almaları gerekiyor. Daha sonra bakın ikinci yapı, sekonder yapı. Sonra böyle üç boyutlu yapıya gelirler ve görevlerini yaparlar. Bazen de birden fazla üç boyutlu protein bir araya gelir, dördüncü boyut kuarterner yapı görevlerini yaparlar. Bazı dış unsurlar proteinlerin bu yapılarını etkileyebilir. Mesela sıcaklık etkisiyle bu tersiyer yapı, kuarterner yapı birinci yapıya dönüşebilir. Buna doğal yapının bozulması, denatürasyon denilir. Doğal yapısı bozulmuş bir protein kendisinden beklenilen görevleri yapamaz. Bazen bu çevresel olumsuzluk ortadan kalkarsa tekrar protein eski tersiyer ya da kuarterner o dördüncü yapıya dönebilir. Buna da doğal yapının geri kazanılması, renatürasyon denilir. Eğer çocuklar şu primer yapıdaki aminoasit sayı ve dizilişi bozulmadıysa o protein tekrar eski şekline, yapısına dönebilir. Ama bozulduysa artık beklemeyin, çünkü bir proteinin en önemli yapısal özelliği aminoasitlerin sıralanışıdır.
Peki, geldik final konumuza. Herhangi bir besinin yapısında protein var mıdır, yok mudur? Çocuklar, proteinlerin ayıracı biuret ayıracıdır. Bırakın kimyasal özelliğini. Sorularda bunlar veriliyor. Biuret ayıracını damlattığınızda bir besinin üzerine eğer mor renk oluşuyorsa orada protein vardır. Suya damlattınız, mor renk oluşmaz. Yumurta akı inanılmaz protein içerir, mor renk oluşur. Süte damlattınız, süt protein içerir. Dolayısıyla biuret ayıracıyla oluşan mor renk proteinin varlığının da göstergesidir. Arkadaşlar, bunları kapsayan bir soruyla bugünkü dersimizi tamamlayalım. Bakın aşağıda insan vücudunda sentezlenen tripeptit, trisakkarit, trigliserit organik moleküllerinin sentezi şematize edilmiştir. Yeşillerde birinci sırada tripeptit. Ne demektir tripeptit? üç amino asit birleşmiş demektir. Trisakkarit üç tane glikoz birleşmiş demektir. Trigliserit de işte yağların oluşumu. Soru şu. Bunların sentezlenmeleri sırasında açığa çıkan su molekülü sayılarının kıyaslanmasıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Çocuklar unutmayın, su çıkış sayısı n eksi birdir. Kaç tane amino asit birleşmiş tripeptitte? üç. Kaç tane su çıkacak? üç eksi bir, iki. Trisakkarit üç tane glikoz var arkadaşlar. Kaç tane su çıkacak? iki. Trigliserit üç yağ asidi bir gliserol. Bak dört eksi bir üç. Yani iki, iki, üç. Yani bir eşittir iki küçüktür üç. Bugün arkadaşlar proteinlerle ilgili konuştuk. Bir sonraki dersimizde başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.